Sayın Mansur Yavaş, ben Meclis Başkan Vekili olarak meclisi yönettiğim sürede Nisan ayındaki toplantılarda Grup Başkan Vekili Murat Bey'in konuşması sebebiyle uyarmadığımı ve konuşmasına devam ettirdiğimi değerlendirerek bir suç duyurusunda bulundu. Nihayetinde ben de o suç duyurusuyla ilgili bilgi sahibi oldum. Ama sonrasında savcılık suç duyurusunun işleme konulmamasıyla ilgili bir karar verdiğini dün itibariyle bilgi olarak bize iletti.
İşleme konulmama sebebi neydi peki?
Şöyle, sonuçta meclis başkan vekili olarak kürsüyü ben yönetiyorum ama meclis üyelerinin konuşmalarıyla ilgili konuşmaları onlar yapıyorlar. O konuşmalarından kaynaklı olarak onların bir suçu varsa bizzat e, o suçla ilgili suç duyurusunda bulunabilir. Ama bir meclis başkan vekiline meclisi niye böyle yönetiyorsun diyerek bir suç duyurusu uygun bir tarz değil. Demek ki onun için savcılık bunu dikkate almadı.
Sayın Murat Köse'nin kabile belediyeciliğine yönelik söylemleri üzerine mi böyle bir suç duyurusunda bulunuldu?
Herhalde onunla ilgili bir genel olarak bulunuldu. Zaten o gün ben hem ara da vermiştim hem de suhulet sağlansın diye de çalışma yapmıştım. Ama nihayetinde belediye meclis üyeleri Murat Bey hakkında, aleyhinde konuşmalar yapıyor. Yani mecliste konuşmalar yapılıyor. Bu anlamda tabii ki nezih bir ortam olmasını biz hepimiz arzu ederiz ama meclis başkan vekili olarak benim görevim oradaki koordinasyonu sağlamak. Yoksa sen sus, sen konuşma, mikrofonu kapatıyorum gibi bir çalışma içine girmemiz bence uygun değil.
Ankara Büyükşehir Belediyesi meclis toplantıları canlı yayınla yayınlanıyor her ay. Ee, ve uzun süredir de siz yönetiyorsunuz meclisi. Ee, Mansur Bey zaman zaman geliyor, o yönetiyor. Peki burada bir ayrım yapıyor musunuz? Yani tüm siyasi partiler orada söz alıyorlar, konuşuyorlar. Yönetim tarzınızda nasıl bir yöntem izliyorsunuz?
Şimdi Mansur Bey'in yönetim tarzı çok zorbaca. Yani Mansur Bey antidemokratik bir şekilde meclisi yönetmeye çalışıyor. Hatta bana karşı bile ihtar bir, ihtar iki diyerek zabıta yattıracağını ifade eden kelimeler sarf etti. Bu hiç hoş ve şık bir hareket değildi. Daha önceki zamanlarda konuşturmuyorum, mikrofonu kapatıyorum, söz hakkını vermiyorum gibi sözler ile meclis üyelerini çok tahkir eden hareketler içine girmişti Mansur Bey. Ben meclis başkan vekili olarak o gibi hareketlerin içine girmiyorum. C H P'li, İYİ Partili kim varsa, AK Partili, M H P'li kim varsa söz söylemek isteyen, Ankara adına konuşmak isteyen herkese söz vermeye çalışıyorum. Daha demokratik, daha güzel bir çalışma yöntemi izlemeye çalışıyorum.
Sizin mikrofonunu kıstığınız herhangi bir siyasi isim oldu mu o toplantılar esnasında?
Yok, genel mahiyette olmadı ama çok büyük arkadaşların birbirine karşı sataşmasında çok büyük bir problem varsa arkadaşı uyardığım zamanlar oldu.
Siz meclis başkan vekilliği görevinizin yanında aynı zamanda AK Partili bir isimsiniz. Hem Büyükşehir Belediyesi'nde hem de Keçiören Belediyesi meclis üyesi olarak görev yapıyorsunuz. Yani size tarafsız olma yönünde bir eğilim mi var? Yani sosyal medyada da zaman zaman açıklamalarda bulunuyorsunuz. Buradaki izlediğiniz yöntem nedir peki?
Şimdi Bayram Bey, öncelikle tabii ki ben AK Partili bir meclis üyesiyim. Ama meclise başkanlık yaptığım süreçte e, belki de rast gelmişsinizdir. Ben En adil şekilde meclisi yönetmeye çalışıyorum. Lakin belediye ile ilgili, işçilerimizle ilgili, belediyenin sıkıntılarıyla ilgili bir problem varsa da ben bunu kürsüden de olsa söylemekten çekinmiyorum. Yani genel olarak herkesi ilgilendiren bir problem varsa kürsüden de olsa ben bunu söylemekten çekinmem. Ama söz verme anlamında, çalışma mevzuata hakim anlamında herkese demokratik haklarını kullandırıyorum. Grup başkan vekillerimizin söz söyleme hakkı var. Söz, gündem dışı söz talebinde bulunan arkadaşlarımızın, meclis üyelerimizin söz söyleme hakkı var. Biz tüm o sözleri arkadaşlarımıza bir şekilde hak olarak veriyoruz.
Sayın Mansur Yavaş'la meclis kürsüsünü paylaşıyorsunuz. Zaman zaman kendisi yönetiyor, zaman zaman siz yönetiyorsunuz. Aranızdaki iletişim nasıl peki? Yani insani ilişkileriniz ve siyasi ilişkilerle ilgili de bir değerlendirmede bulunabilir misiniz?
Şöyle insani olarak herhangi bir problemimiz yok ama ben Mansur Bey'in e, belediye yönetim tarzını, meclisi yönetim tarzını beğenmiyorum. Her defasında da bunu bir şekilde dile getiriyorum. Yani Mansur Bey bence iyi bir belediye başkanı değil. Ankara Mansur Bey'e büyük gelmiştir. Meclis başkanı olarak da yaptığı görevlerde daha zorbaca, daha antidemokratik bir uygulama içinde, baskıcı bir uygulama içinde olduğunu düşünüyorum. Yani meclis başkan vekiline bile birinci ihtar veriyorum, ikinci ihtar veriyorum diyerek, zabıtaya siz attırırım diyerek mukavelede bulunabiliyor ki bu bence hiç şık bir hareket değildir.
Bunun sonrasındaki ilişkilerinizde bir gerilme oldu mu peki bu söylem akabinde?
Şöyle ben yani nihayetinde insani olarak tabii ki oluyor ama ya ben belediye anlamında bakıyorum hadiseye. Ankaralılara fayda anlamında bakıyorum. Yoksa benimle kavgalı olmuş olmamış çok önemli değil benim için. Önemli olan Ankara'ya hizmet edebiliyor mu, edemiyor mu? Şahsen ben kanaat olarak Ankara'ya ciddi hizmet edemediği kanaatindeyim. Meclis başkanı olarak da meclisi iyi yönetemediği kanaatindeyim. Keşke savcılar suç duyurusunda bulunacağına meclise gelse, meclisi idare etse. Meclis o, yani idare etme hakkı onda, buyursun gelsin. Yani ben meclisi idare etme merakında değilim. Nihayetinde burada bir görev verilmiş. Meclis birinci başkan vekili olarak Mansur Bey'in olmadığı zamanlarda meclisi ben yönetiyorum. E bununla ilgili de gelip kendi koltuğuna oturabilir, meclisi idare edebilir pekala.